Rüyalar ve bazı keşifler. Rüyaların birçok bilim adamının keşiflerine ön ayak olduğu da tarihen bilinen gerçeklerdendir. Bunlardan bir misal sunmak istiyorum. Mühendis Elias Howe uzun çalışmalar sonunda dikiş makinesi yapmayı başardı. İlk yaptığı iğnelerde delik iğnenin ortasında idi fakat iğne üzerindeki deliğin uygun yere açılma işi istenilen neticeyi vermiyor, tabii olarak dikiş dikmek mümkün olmuyordu. Bu ise Howe'u derinden düşündürüyordu. Beyni gece gündüz hatta uykuda bile bununla meşguldü. Bir gece rüyasında vahşi kabilelere esir düştüğünü gördü. Kabile reisinin önünde iğnesiz bir dikiş makinesi durmaktaydı. Elias Howe diye kükredi kabile reisi. Sana makineyi derhal tamamlamanı emrediyorum. Aksi halde öleceksin. Zavallı Elias'ın dizlerinin bağı çözüldü. Elleri titremeye başladı ve yüzünden soğuk bir ter boşandı. Düşünüyor, taşınıyor, makinenin bu parçasındaki eksikliği bir türlü gideremiyordu. Bütün bunlar ona o kadar gerçek gibi gözüküyordu ki uykusunda avaz çıktığı kadar bağırdı. Boyalar sürülmüş esmer tenli cengaverler etrafını sardılar ve onu ölüm meydanına doğru götürmeye başladılar. Çevresinde ateşlerin yandığı daire şeklindeki meydana geldiklerinde kanter içinde kalan Howe dikiş makinesini unutmuş, can derdine düşmüştü. Yere çakılı insan boyunu aşan ve kalın gövdeli bir kazığa sıkıca bağlanan Howe her şeyin bittiğini anladı. Ölüme hazırlanmaktan başka yapılacak bir şey yoktu. Titreyen dudaklarıyla kendisinin de anlayamadığı bir takım dualar mırıldanmaya başladı. Sonra gök gürültüsünü andıran kabile reisinin emri kulaklarında yankılandı. Öldürün! Yerli muhafızların mızrakları gövdesine saplanmak üzere havaya kalkmıştı ki Howe birden bir şey fark etti. Mızrakların ucunda bulunan göz şeklindeki delikler düşünüp de bir türlü keşfine muvaffak olamadığı dikiş makinesinin ta kendisiydi. Mızraklar tam göğsüne saplanırken sıçrayarak uyandı. Kalbinin heyecanlı çarpışına ve sırtından süzülen tere aldırmadan yataktan fırladığı gibi laboratuvarına koştu. Rüyadaki mızrağın ucundaki deliğin benzerini iğne üzerinde açarak eserini tamamladı. Bu şekilde görünen bir rüya aynı zamanda bir keşfe de ön ayak oluyordu.